Harika. Önce ben alabilir miyim? Tabii. Vay canına, bu ne? Küvet mi? Aa, hayır, böylesini beklemiyordum. <laughs> Çok komik. Ha, tuhaf. Anladım. İçinde lezzetli bir çupa çups var ve toz var. Onu yalayabilirim ve daldırabilirim. Böylesi çok daha lezzetli. Harika. Aa, merak ediyorum. İkinci lollipop'un tadı nasıl? Tadına bakmalıyım. Vay canına, ekşi ama sevdim. Çok şanslı Phoebe, ben de istiyorum. Sende de kendi tatlıların var. Hadi aç. Aynen. Vay canına, bomba gibi bir şey. Mavi yiyeceğe bayılırım. Özellikle tatlı jellere ve jölelere. Ne kadar da havalı görünüyor şekerler. Baksanıza ne kadar eğlenceli. Sadece jel dökmeniz gerekiyor üzerine ve tadabilirsiniz. Hadi bakalım. Ve şimdi ise tadına bakalım. Ne kadar parlak bir tat. Vay canına, ben de istiyorum çupa çupsumun üzerine jel. Tamamdır, al bakalım. O zaman sen de bana ekşi tozundan biraz ver. Anlaştık. Hadi onu şekerinin üzerine dökeyim. Teşekkürler. Bir şeyler unuttun. Ha, tabii, al bakalım, bu jelle çok daha lezzetli olacak. Vay canına, ne kadar cömert bizim için. Leziz oldu. Aynen öyle. Çok tatlı ve ekşi aynı zamanda. Çok havalı. Aferin bize. İyice düşünmüşüz. Şimdi dillerimiz mavi. Kim açacak? Hadi ben.
Okay.
Tamam, öyle olsun. Taş, kağıt, makas. Ben kazandım. Yaşasın. Vay canına, kocaman bir şırıngada jöle var. Çok havalı. Ne kadar güzel. Ve hatta çok lezzetli. Harika. Baksana, ayrıca burada patlayan şekerler de var. Bu çok eğlenceli. Asla hiç denememiştim önce. Baksana, parlıyorlar ve ağzımda patlıyorlar. Çok havalı gibi. Onu şekerimle birlikte denemek istiyorum. Bu havalı bir şey. Şimdi sen. Tamamdır. Ah, hayır, kokmuş bir dilim peynir aldım. Ya o küflü. Hayır, nefes alamıyorum. Zavallı Suzy, ona acilen yardım etmeliyiz. Baktı geliriz, tatlı jelimin bir iğnesi onu anında kendine getirecek. Ah. Hı?
Teşekkürler Pepe, kurtuldum. Peki ya peynir? Hayır. Üzgünüm ama yemen gerekecek. Tamam. Ay, iğrenç bir şey. Korkunç resmen. Üzgünüm Suzy. Başarabilirsin. Vay canına, ne kadar havalı. Ne kadar şanslıyız. Aynen öyle. Hadi çak. Ben de böyle mavi jöle var dudaklarım için. Şimdi onları sürebilirim.
Okay.
Ne kadar lezzetli. Hoşuma gitti. Harika. Vay canına, bende daha fazla pasta süsü var. Onunla dans edebilirsiniz. Ama aslında dudaklarımı süsleyebilirim. Harika, bayıldım resmen. Şimdi sıra sende. Süper. Baksana, jelibonlu gözüm var. Hu hu. <laughs> Bu eğlenceli. Aynen öyle. Ya gözümüzü bununla serpsem? Acaba tadı nasıl olacak? Şimdi öğreneceğim. Harika fikir. Ya ne kadar yumuşak. Vay canına, bayıldım. Ve burada tatlı bir meyve suyu var. Çok havalı, harikaydı. Müthiş. Dur, şimdi açma sırası bende. Üzgünüm. Bayılırım lollipop'a. Dur bir dakika. Bunlar ne? Tırtıllar mı? Aa! <laughs> Korktu. Bende ne var? Ne tanrım, bu bir bomba mı anneciğim? Korkuyorum. Patlayacak mı? Ya bu şeker aslında. Oh, tüylerim diken diken oldu. Tamam, deneyeceğim. Vay canına, geçti, haklıydın. Tabii ki onu ağzına böyle püskürmelisin. Aynen öyle, teşekkürler. Vay be, çok ekşi. <laughs> Çok komik bir yüzün var. Bu eğlenceli, biraz daha istiyorum. Ben de yapabilir miyim? Hayır. Of ya, aç gözlü. Ben ona yardım ettim. O ise... Ya ne oldu? Bitti mi? Of ya. <laughs> Birisi çok fazla yiyor. Ya burada daha fazlası olacağını sanıyordum. Anneciğim bu ne? Kaç! Kim yapabilir? Kurtarsın kendini. Aa, patlamadı. Bu şekermiş. Neyse. Ay. Hadi Suzy. Ay hayır. Korkunç lollipoplarımı unutmuşum anneciğim. Ama bir dakika, bu lezzetliymiş. Hoşuma gitti. Tatlı. Ay, iğrenç. Ah hayır, ağzında bir şeyler hareket ediyor. Kahretsin, iğrenç.
<laughs> Bu şekerleri unutmadın mı? Of ya. Aa, bir fikir var. Phoebe, bana bir numara ister misin göstermek? Daha doğrusu dikkatli bak. 1, 2, 3, bum. Ortadan kayboldular. Dondurmam ne kadar havalı. Aa, ne, yine mi? Tamam, yeter bu kadar. Harikaydı Suzy. Hey kızlar, bunlar sizin şekerleriniz mi? Aman tanrım. İtiraf edin. Onları Suzy'nin. Hayır, yapma. İşte böyle. <laughs> Hile başarısız oldu değil mi? Önce sen. Hayır sen. Teşekkürler. Vay canına, bende gazoz var, harika. Çok susadım. Denemek için sabırsızlanıyorum. Bayılırım. Çok şanslısın Phoebe. Tamam, şerefe. Leziz. Bekle, sanırım bu bardak jelibonlu. Aynen. Harika. Bayıldım. Eğlenceliymiş. Şimdi ben açabilir miyim? Tabii ki. Vay canına, ne şans ama. Ben sakızlara bayılırım resmen. Mavi ve çok tatlılar. Çok mutluyum. Siz mavi yiyecekleri sever misiniz? Öyleyse zile tıkla. Hey Suzy, aslında pipete ihtiyacım var. Senden alabilir miyim bir tane jelibonu? Daha neler? Hayır. Aç gözlü. Vay canına, orada ne var? Nerede? <laughs> Yuttu. Hey, benim jelibonumu çaldın. Üzgünüm ama gerçekten pipete ihtiyacım var. Harika. Adil değil ama. Pekala, tamam, alınmasan da ikram etmemi ister misin? Hadi. Böyle dürüst olacak. Bu çok lezzetli. Şerefe. Ben mavi yiyeceğe bayılırım. Hadi kapakların altında ne olduğunu öğrenelim. Açsanıza. İlk Nick olacak. Vay canına, lollipop harika. Oh, hayır, içinde bir hamam böceği var. Nick, onu yemen gerekecek. Hayır, söyleyemezsin. Tamam, öyle olsun, deneyeceğim ama birazcık. Ay, lollipop çok lezzetli aslında. Hoşuma gitti, süper. Tüm şekeri yemek istiyorum. Christy, örtünün altında ne var? Hayır, bu bir el bombası. Hayır, korkuyorum. Çok yakında elimde patlayacak. Ne korkuyorum. Vay be, içinde bir şey mi var? Ama bunu nasıl çıkaracağım Nick? Ne? Aa, basmam mı gerekiyor? Tabii ya, teşekkürler. Tamam, yapalım. Ay, işe yarıyor. İlginç bir şey. Ekşi sanırım.
Bu ekşi ve aynı anda tatlı bir sprey. Çok eğlenceli. Daha fazlasını istiyorum. <laughs> Çok ekşi. Deneyebilir miyim? Hayır mı? Ah, ne kadar açgözlüsün. Pekala tamam. Şekerimi yiyeceğim. Daha fazlasını istiyorum. Ne? Ah, ne kadar çabuk bitti. Aman tanrım. Ama üzüldüm. Aa, Nick hadi bana gülme. Ben senin arkadaşınım ama unutmadıysan tabii. Neyse atıyorum bunu. Dondurma bayılıyorum ona. Kendime küçücük bir dondurma. Aa, hayır. Bu ne? Bomba mı? El bombası. Tuhaf. Hiçbir şey patlamadı ama neden? Aa, tamam. Sadece bir oyuncak. Temizliyoruz. Kendime yeni bir dondurma yapacağım. Tamamdır, ben bitirdim. Aa, bir dakika bekleyin. Ben bitirdimse lollipopu. İçindeki hamam böceği nerede? Aman tanrım, hamam böceği yatam ağzımda. Hayır. Ne? Aha, omzumdaki hamam böceği mi? Çıkar onu Nick. Hayır lütfen, nefret ediyorum. Bu sefer kapaklarınızın altında neyin saklandığını öğrenelim hadi çocuklar. İlk önce Christy açıyor. Vay be, yani bu Skittles mı? Ve oyuncağın içinde tadına bak Christy. Ah, mavi Skittles çok lezzetli görünüyor. Ne kadar leziz bir şey. Nick'te ne var? Çabuk öğrenelim. Ama önce Christy'nin her şeyi yemesini bekleyeceğiz sanırım. Hadi bakalım köpek balığının ağzındaki tüm şekerleri. Her şey bitti neredeyse. Ah, sonuncusu. Ne kadar lezzetli. Hadi tadına bakmak istiyorum. Ah hayır. Beni ısırdı köpek balığı. Lütfen yardım edin. Çıkar onu. Tamam güzel köpek balığı. Aferin sana. Küstah hırsızı yakaladın. Nick hadi açsana onu. Tamamdır, açıyorum. Vay be, bu mavi küflü kokulu peynir korkunç. Böyle peynirden nefret ediyorum. Ama başka seçeneğim yok. Yemek zorundayım. Bir ısırık alacağım. Vay be, bu iğrenç bir şey. Hiç sevmedim. Artık istemiyorum ama. Aa, beni zorlama Christy. Biliyor musun ne var? Bir fikrim var aslında. Tüm bu kokuşmuş peynirleri çok hızlı ve sorunsuz bir şekilde yiyebilirim. Ama sonuçları sen alacaksın Christy. Hangi sonuçları anlamadım. Gördün mü? Iy, aman tanrım, iğrenç Nick. İşte bu. Çok iyi. Acaba hala sakızım kaldı mı? Evet, işte burada naneli sakızım.
Tamam, iyice çiğneyeceğim ve hiçbir şey hissetmeyeceğim. Çok daha iyi. Nick benden daha fazlasını alacak. Bu arada bir fikrim var. Sinsi bir plan Nick. Sizi temizlemeye geldim. Bana sizin şeklinizde özellikle tehlikeli bir yüz hakkında bilgi verildi. <laughs> Harika. Bunu onun korkutacağını biliyordum. Şimdi kapakların altında hangi tatlılar var öğrenelim. Orada ne var gösterin. Nick Juicy jelibon alıyor. Süper. Çok lezzetli olmalı. Jelibon batırabileceğiniz tatlı jelibon ve ekşi jel var. Hadi Christy, şu anda Nick'i kesinlikle kıskanıyorsun. Hayır, paylaşmayacağım. Sen de kapağını aç. Bakalım sende ne var? Bende çok lezzetli jelibon ve jel var. Ne kadar nefis, ekşi. Ah. Christy, sende ne var? Şimdi öğreneceğiz. <gasps> Vay canına. Bende Takis cipslerim var mı? Ve mavi bu arada çok lezzetli. Çabucak deneyelim ama açamıyorum. Hadi ama nasıl bir zor ambalaj. Ah, tamamdır, yaptım. Ha, baksana tüm cipslerim masanın üzerinde. Nick, alma onları, benimler. Sadece benim. Hepsini kendim yiyeceğim. Leziz. Vay canına, biraz acı. Ah, ama artık istemiyorum. Tamamdır. Harika bir fikrim var. Nick'e bir şaka yapacağım. Şuraya baksana Nick. Ah, harika. Şimdi sakızları alıyoruz ve Takis cipsleriyle değiştiriyoruz. Ah, tamamdır. Çok benziyor. Değişimi anlamayacak bile. Tamamdır. Tepkisine bakmak ilginç olacak. Christian, orada hiçbir şey yok. Neyse, ben jelibonlarımı yiyeceğim. Tadına bakalım. Hepsini bir kere de yiyeceğim. Baksana Christy, şimdi tüm jelibonları bir kere de yiyeceğim. <laughs> Çok lezzetli olacak. Oh, hayır. Jelibonlarım neden bu kadar acı oldu? Ağzım yanıyor. Ah, hayır. Bu artık komik değil. Nick'i söndürmem gerekiyor. Seni kurtaracağım dostum. Bekle. Tamamdır, yangın söndürücüyü getirdim ama nasıl kullanacağını bilmiyorum. Ha, tamamdır, buraya basacağım. Hadi kesin Nick de işte buraya. Ah, tamam. Söndürdüm sanırım. Teşekkür etmeyebilirsin. Bu kadar strese sonra sakızları yiyeceğim. Hey. Of ya, tamam. Açsanıza kapakları çocuklar, vay canına. Bu bir şeker makinesi ve patates mi? Oh, tuhaf görünüyor. Tamamdır. Önce Nick yiyecek. Çıkarsana. Ah, eminim ki çok lezzetli olmalı. Evet, tadına bakacağım. Çok iyi. Şimdi Christy, tadına bak patatesin. Ne düşünüyorsun? Evet, görüyorum ki hiç sevmedin. Çiğ patatesler patates kızartması kadar lezzetli değil. Patates kızartması mı? Tabii ya. Harika bir fikrim var. Patatesleri patates kızartması gibi parçalayacağım. Ve her şeyi yapacağım şimdi. Nick, buradan git. Bak ne kadar sevimli mavi patates kızartması olacak. Bunun için fritözde pişirmem gerekiyor.
Patatesleri sıcacık yağ gönderiyoruz. İnanılmaz derecede lezzetli olacak ve şimdi ise biraz bekliyoruz ve hepsi bu kadar. Hazır. Geriye sadece denemek kalıyor. Harika bir fikrim var. Patates kızartmasını tabağa güzelce böyle koyacağım. Ve sonra ise çok güzel görünecek. Nick, sen benim arkadaşımsın ama paylaşmayacağım. Çünkü bu patatesler sadece benim için ve çok lezzetli. Pekala, tamam. Ben de şekerlerimi yiyeceğim. Bende bir sürü var. Nefis. Durun, bu sakız. Baloncuk şişirebilirim. Oh, hayır, patladı baloncuğum. Artık sakız içindeyim. Kes gülmeyi Christy. Bu hiç de komik değil. Patateslerini ye. Ben de şeker yiyeceğim. Şekerimi sepete atamam. Hadi ama. Aa, neden yapamıyorum? Hadi çalışmıyor ama. Neyse, ben basketbol oynamak istiyorum ama. Aa, bu şekere ihtiyacım var. Oh hayır, mahvettim ve tüm şekerleri düşürdüm. Patates kızartması ister misin? Sonuncusu tadına bak. Teşekkürler Christy. Oley, yeni lezzetlerin zamanı geldi. Ne var orada çocuklar? Vay be, mavi kalp. Tuhaf. Peki Nick'te ne var? Vay canına, bir kova dolusu şeker. Harika. Christy deneyecek ilk. Tamam ama bunun ne olabileceğine dair hiçbir fikrim yok. Çok lezzetli kokuyor. Oh ya, iğrenç bir şey. Tadı çok tuhaf. Bu ne? Ah, olamaz. Bu sabun mu? Kabus. Gerçekten sabun mu yedim ben? Hayır. Şimdi baloncuklar çıkaracağım. <laughs> Benim de lezzetli bonibonlarım var. Şeker galiba, tadına bakacağım. Ne kadar lezzetli. Hoşuma gitti. Ve daha fazlasını istiyorum. Ay, çok iyi. Christy, saçmalamayı kes. Paylaşmayacağım. Hadi sana bir numara göstereceğim. Dur. Bana bir fikir geldi. Sabundan şeker keseceğim ve Nick'e vereceğim. Kesinlikle yiyecek ve fark etmeyecek sabun olduğunu. Ona sabunlu şekerler vereceğim ve gerçek şekerleri kendime alacağım. Hadi görelim ne olacağını. Ne kadar lezzetli. Umarım Nick hiçbir şey fark etmeyecek. Aa, bayıldım. Çok iyi. Asıl mesele lezzetli bir şeyler yediğimi göstermemek. Her şeyi bitirdim. Hey, sadece iki tanesi mi kaldı? Çok üzücü. Tadına bakalım. Durun bir dakika, neden sabun gibi? Oh hayır, ben sabun köpüğü üflüyorum. Christy, şekerleri değiştirdin mi? Nasıl yapabilirdin? Bunlar benim şekerlerimdi.
Aa, bir fikrim var. Kıpırdama Nick. Şimdi her şeyi göstereceğim. Harika vakit geçirebiliriz. Hadi sabunu şekeri alıp bir bardak suya koyup her şeyi karıştıralım. Şimdi bir sürü balonu şişirebiliriz. Baksana. Bunun gibi işte. Ne kadar güzel kabarcıklar. Denemek ister misin? Tabii ki istiyorum. Kulağa hoş geliyor. Vay be. Teşekkürler Christy. Kızlar hemen açın kapakları. Vay canına, Jolie karpuz aldı. Ne kadar lezzetli. Peki Mia ne aldı? Vay canına, kırmızı biber, acı biber. Ah, üçgen. Bence ilk Mia başlamalı. Çünkü o kadar tatsız bir şey var ki. Umarım çok da acı olmaz. Küçük bir parça deneyeceğim. Iy, çok iğrenç. Artık istemiyorum. Pekala öyle olsun. Challenge için hepsini yiyeceğim. Ah, iğrenç. Ne? Bana ne oluyor böyle? Kızlar, içimde her şey yanıyor. Ateşi tutamıyorum. Ah, eller. Hayır, waffle'ım yandı. Pekala, yeter bu kadar. Karpuzla kapatalım. Böylesi çok daha iyi Mia. Nasılsın, iyi misin? Harika, yanmış bir waffle aldım. Şimdi denemek zorundayım. Aa, ne kadar iğrenç. Şimdi ne aldınız kızlar? Vay canına, Mia'nın pastası var, ne kadar havalı. Sanırım bu yuvarlak güvercinler harika uyuyor Julie. Mia, kurallara göre ona vermelisin. Sen açgözlü değilsin değil mi? Ve sana üçgen dilim bir pasta kalıyor. Şimdi Mia Julie'ye tüm yuvarlak güvercinleri verecek. Hey Mia, biraz daha dikkatli olabilir misin? Pekala, kıpırdama. Bu meydan okumada kavga edemezsiniz. Mia, pastanı bitir ve devam edelim. Çok kolay, çok lezzetli. Pastanın bu kadar lezzetli olabileceğini hiç düşünmemiştim. Leziz. Hepsini çabucak yemek istiyorum. Tamamdır, kapağımı açacağım. Peki ben ne aldım? Vay canına, pizza ne kadar havalı. Şimdi onu yiyeceğim. Ah, uzak durun. Kesinlikle yiyemezsiniz. Ben yiyeceğim seve seve. Siz de mi görüyorsunuz orada üçgen dilimi? Görüyor musunuz? Oh, benim olmalı. Ne kadar lezzetli kokuyor. Affedersin Julie ama kendim almalıyım. Üçgen. Her şey kurallara göre. Ne kadar lezzetli, nefis. Sanırım geri kalanını da almalıyım. Julie, bırak bunu. Gerçekten tüm pizzayı bu kadar kolay bırakacağımı düşünüyor musun? Oh, hayır, lezzetli pizza mahvoldu. Ama yine de onu yiyeceğim. Ne yaptığınızı sanıyorsunuz? Pizza gibi kokacağım şimdi. Tamam, benim sıram. Vay be, noodle. Ne kadar havalı. Ha, Julie, üzgünüm. Gücümü biraz hesaplayamadım. Hayır, noodle'ım. Sen onu tamamen kırdın, paramparça yaptın. Onu nasıl yiyeceğim? Pekala, açacağım bir bakacağım.
Aa, hayır kızlar, noodle dalgası şimdi sizi saracak. Aa, eğer Julie noodle'ımı kırmasaydı böyle bir şey olmazdı. Şimdi hepimiz noodle içindeyiz. Pekala tamam, bakalım sırada ne var? Önce ben açabilir miyim? Harika. Vay canına, bende kare çikolata var. Ne kadar havalı. Şimdi parçalara ayıracağım ve yiyeceğim. İşte bu kadar harika. Baksanıza pençelerime. Arr. <laughs> Şaka yapıyorum. Kesinlikle sizinle paylaşmayacağım. Ne kadar lezzetli. Mia, devam edebilirsin. Pekala. Aa, bende küflü kokulu peynir var. İğrenç. Peki neden bu kadar iğrenç bir dilim aldım? Aa, onu nasıl yiyeceğim? Çok kötü kokuyor. Çöpte bile peynirden daha güzel koku gelirdi. Deneyelim. Aa, iğrenç. Aa, hayır Tina. Peki neden ağzıma soktum bunu? Şimdi nefesim kokuyor.
Okay.
Şimdi benim sıram açmayı. Bakalım altında ne var? Vay canına, bunlar Pringles cipsleri. <laughs> Onlara bayılırım. Ne? Sana mı vermek? Hayır. Nasıl vereceğini biliyorum. Julie baksana. Nasıl seversin mi acı biberli cipsleri? Aa, hayır sevmiyor musun? O zaman bana verebilirsin. Beni kandırdın mı? Onlar biberli değil, soğanlı. Tamam, hemen her şeyi kendim yiyeceğim. Çok lezzetli. Aa, baksanıza böyle çıkarabilirim hepsini. Ya cipslerden kulemi kırdın. Ama neyse, harika bir fikrim var. Böyle yuvarlak bir şey toplayabilirim. Ellerinizi çekin. Aa, o kadar havalı görünüyor ki tadına bakmalıyım. Aa, çok lezzetli. Hazır mısınız? O zaman açın bakalım. Vay canına, Julie'de Skittles var, Tina'da Hubba Bubba sakızı ve Mia'da havuçlar. Hadi başlayalım. Aynen öyle. Paylaşmayacağım sizinle. Hepsi benim için. Bunların hepsini açacağım ve tadına bakacağım. Ha? Yakaladım. Oh, görüyorum ki yiyecek yakalama becerilerim sizi çok şaşırttı. O zaman başka neler yapabileceğimi izleyin. Şimdi tüm sakızlardan ambalajı çıkaracağım ve elimde hafif bir hareketle onu renkli bir konfeti haline getirebilirim. Ne yapıyorsunuz? Ah, bunlar çok güzel parlıyorlar. Onları üflemeyin. Aa, bu arada sakızlarım kaldı. Hemen tadına bakmalıyım. Hepsini yakaladım ve şimdi güzel bir baloncuk şişireceğim. Ops, yapamadım. Ya ne görüyorsunuz hemen? Neyse, bir daha deneyeceğim. Olmadı. Of ya Mia, sen de görünme. Tamam, anladım sizi. Şimdi güzel kocaman baloncuk şişireceğim.
Oh.
Bir dakika, bir saniye, nereye gidiyor? Oh hayır. Peki yeter ama tadına bak.
Okay.
Şimdi paketin ucunu keseceğim ve tadına bakacağım. Skittles'a bayılırım.
Yuvarlak yiyecekler kesinlikle çok havalı, çok lezzetli ve çok güzel. Nefis. Her şeyi yemek istiyorum. Bunun için bir pipetim bile var. Onun sayesinde çok komiksiniz bu arada. Mia, şeker mi istiyorsunuz? Hayır, fazla şey istiyorsunuz. Hiçbir şey vermeyeceğim. Hepsi benim için. Vay be, ne kadar lezzetli. Ağzımı şekerle doldurdum. Oh hayır, sanırım bu kadar çok yememeliydim. Ay, Julie, kızları şekerle kirlettin.
Oh.
Ama paylaştığını sanabilirsin. Kesinlikle sevdiler. Hadi hızlıca bonibonları yiyin. Julie planınızı anladı. Kim kaldı? Mia. Hadi, havuç seni bekliyor. Oh, Mia çok üzülmüş. Hadi sen yemelisin tavşan havucunu. Aa, o kadar da fena değil.
Oh.
Çok da sevdim aslında. İşte bu kadar, bitirdim. Her şey çok iyi. Aa, ne oluyor böyle? Çok garip hissediyorum kendimi. Aa, bu havuç zehirliydi. Şimdi ben korkunç bir tavşanım, sizi yiyeceğim. <laughs> Korktunuz.